Selamünaleyküm arkadaşlar. Bursa İnegöl'deyiz, doğru mu abi?
Doğrudur.
İsim soy isim abi, seni tanıyalım.
Yusuf Dürüst.
Yusuf abimizin çok güzel bir mekanı var arkadaşlar. Abi neler var, neler göreceğiz ya da gezelim beraber mi görelim?
Beraber görelim.
Tamam. Burada nelerimiz var abi?
Kafadan başlayalım. Bunlar bir takım, bir horoz, bir tavuk. Sulmater bunlar. Fransızların kral tavuğu dedikleri bir tavuk.
Kral tavuğu.
Evet.
Şapkalı.
Şapkalı, evet.
Sultanlar gibi.
Sultan'dan biraz farklı tabii.
Şimdi kapı açıp kurcalamadım arkadaşlar.
Bunlar Barbu Danvers. Yaban gold rengi. İçinde ispenç de var bir tek horoz. Beraber büyüdüler. Ayırmadım onları.
Barbu Danvers.
Evet.
Bunların Çin'den ayrılan özelliği abi alt sakal mı?
Cinden mi? Tabii. Bak yanında göstereceğim ispençleri.
Bunlar ama Çinlerden çok ufak ya.
Evet. Çok ufak.
Güvercinden ufak bunlar. Ateş abi. Şunlara bir baksana abi.
Zaten çok da fazla büyümüyor. En babası 500 gram oluyor.
500 gram.
Evet. Bunlar yarkada.
Vallahi. Kapıyı açıp şöyle gösterebilir miyiz?
Tabii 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 ne demek.
Süpersin abi ya. Heh. Şimdi merak eden arkadaşlar. Barbu Danvers.
Danvers. Evet.
Benim <laughs> pek dilim dönmedi ama. Bunlar da kral tavuk.
Evet. Sulmater diyorlar bunlara.
Bunlar da
Çok iyi yumurtacıdır.
çok güzeller. 1+1.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi göreceğiniz çeşidi belki Türkiye'de çoğu yerde göremeyeceksiniz. Çünkü abimizde hayvan sayısı çok fazla ve çok güzel sebelbat değil mi abi bunlar?
Hayır, ispenç.
İspenç bunlar. Abi kar yağdılar şeye benziyor.
Yok.
Bu anlamadığım nasıl belli oluyor?
İspenç bunlar.
Arkadaşlar kar yağdı, çok güzel ispençler. Bunlar da özellik ne abi?
Bunlar da alt sakalı iyi olacak. Orta parmaklar dolu olacak. Paçada. Boy yüksek olmayacak.
Küçücükler zaten.
Evet.
Çok güzel.
Sıfır boy dediğimiz boyda bunlar.
Çok güzel. Arkadaşlar yorum, beğeni eksik etmeyin. Bu videoyu bütün Türkiye'ye izleteceğiz. Allah nasip ederse Avrupa'da izlesin. İzlesin gurbetçi kardeşlerimiz. Eyvah eyvah.
Şimdi
Abimin emeğine sağlık. Yok yok. Bunlar herhalde şey.
buradan başlayalım şimdi.
Tamam.
Tek tek bak. Bu bizim yedek horozumuz.
Bu
Buff Brahma.
ilgi alanımız arkadaşlar brahma.
Evet. Çok iyi yani formuyla her şeyle ama daha çok genç, 8 aylık. Daha ana 8 aylık.
18 aylık be.
Anaçlarına daha salmadık bunu.
Arkadaşlar deve kuşu gibi bir brahma.
Evet, formuyla, rengiyle, ibiyle
Çok güzel. Buff mu diye geçiyor?
Buff diye geçiyor bunlar.
Buff.
Bu Buff Blue.
Çok güzel abi. Burada
Burada ayrı bir light'ımız var.
Light Brahma.
Evet. Bu bir takım.
1+1.
Evet, formu çok iyi bir hayvanlar. İriliği, formu.
Bunlar bende de olan bir ırk. Çok sevdiğim bir ırk arkadaşlar.
Onun bir grubu da karşıda var. Çok daha iyi onlar. Bunlar aşağıdakiler.
Kalite.
Beyaz Amerikanus yani beyaz mavi yumurtacı. Bunlar yarka.
Hepsi mavi yumurtacı yarka.
Evet ve bunlar şöyle söyleyeyim. Form olarak, tip olarak Türkiye'nin sayılı hayvanlarından. Anaçlarını da göstereceğim. Bunlar yarkaları.
Şöyle diyeyim abi, talebe döne satışınız mevcut mu?
Tabii. Tabii mevcut. Bunları satmak için.
Numaranızı alacağım. Gerekirse isteyenlere numaranızı vereceğim abi. Bir daha bahsedelim abi şunlardan.
Beyaz Amerikanus yani mavi yumurtacı. Bunların yumurta rengi olarak, şekil olarak, form olarak birinci sınıf hayvanlar.
Mavi yumurtacı.
Bunlarda yumurta rengi de önemli. Form da önemli. İbik şekli önemli.
Bunlar yarkalar.
Yarkalar bunlar.
Sahiplendirmeye açıklar.
Açıklar.
Rakam konuşabilir miyiz abi? Müsaaden var mı?
Tabii bunların takımına 400 lira diyoruz bir horoz bir tavuğa.
Tamam. Mavi yumurtacı bir takım 400 lira.
Hı hı.
Peki bu Brahmalardan yumurta falan talebi olduğunda rakam nasıl oluyor abi?
Şimdi yumurta talebi olarak şu an yumurta satmıyoruz. Şu an bütün yavruları çıkartıp biz Ocak ayındaki yarışmaya hazırlanıyoruz.
Satışta. Allah yolunu açık etsin abi.
Yani asıl grubum orada like'larda.
Ama yavaş yavaş gidelim abi. Burada çeşit çok fazla.
Tabii.
Maşallah.
Bunlar cücekoşinler. Anaç bunlar.
Koşin ama renkleri de çok güzel.
Evet, blue. Horozun biri blue motlet.
İki horoz iki tavuk.
Evet ve geçiniyorlar kavgasız dövüşsüz.
Adamlar paylaşmış demek ki abi.
Aynen öyle.
Çok çok güzeller. Arkadaşlar yorum beğeni eksik etmeyin. Abimizin değerli hayvanlarına gerçekten çok güzel emek var. Hayvanların hepsinin yerleri rahat.
Özellikle ona çok dikkat ediyorum.
Çok çok güzel bu.
Bunlar minorkalarımız.
Ateş abi gel. Ben bu hayvanları özellikle seviyorum.
Onun bir büyükleri de şurada.
Özellikle olsun istediklerim.
Evet. Çok iyi. Yumurta bakımından da Minorka, İspanyol.
Bunlar ne cins?
Bu Minorka adası var. Oraya özgü bir hayvan bu.
Yani İspanya kökenliler.
İspanya'nın. Evet, kökenli.
Bunlar genç herhalde.
Bunlar daha genç.
Abi işte olay bu.
Babaç bu.
Ateş abi sana demek istediğim buydu. Ben bu hayvanı görmek istiyorum abi.
Tabii.
Boş, boş ver onları.
Aa, bunlar ondan daha iyi.
Abi böyle böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar şu güzelliğe bir bakar mısınız ya?
Bu da satış açık. Görevini yaptı bu sene.
Abi rakam nedir?
500 lira horoz.
500 lira horoz. Amerikan ne?
İddia ediyorum minorkalarım Türkiye'de tektir.
Minorka.
Hepsi yurt dışı kalite olarak şu küpe yarkalarda. Bunlar mesela 4 aylık yarkalar.
Of. Of.
Böyle bir şey bulamazsın.
Arkadaşlar şimdi bir yandan gel Ateş abi gel. Bir yandan geziyoruz. Bir yandan da bakıyoruz.
Yani bunlar 120 günlük. 120 günde bu formda minorka hiçbir yerde bulamazsın.
Çok kaliteli. Maşallah diyorum abi. Arkadaşlar bana çok maşallah deyince kızıyor ama yapacak bir şey yok demek lazım değil mi?
Olsun.
Sahibi de mutlu olsun.
Aynen öyle.
Gerçekten çok güzel bir emek var. Bembeyaz abi ya, şu şeyin sakalın altına bak.
Daha o loplar yaşına geldiği zaman şu büyüklüğünün tam 2-2,5 katı olacak. Şu kadar olacak.
Daha da büyükleşecek.
Evet, çok daha çok gençler. 4 aylıklar.
Allah Allah, ama hızlı boyatmış abi ya. 4 ayda bu boya geliyor mu?
Bakımla alakalı.
Kaliteli bakıyoruz diyorsun. Abi yem ne kullanıyoruz?
Ben MCP kullanıyorum.
CPM arkadaşlar,
Hiç kaçarı göçeri yok, hilesi yok. Kimse bana başkasını söylemez.
reklam derdinde değiliz ama abinin ne ile beslediğini soruyoruz.
Aynen öyle. İşte bunlar yarışmaya hazırladığım hayvanlar bunlar.
Bunlar da yarışa gidecek Brahmalar.
Bunların yavrularını, evet. Ha, bunların yavruları gidecek.
Ha. İçeri girmiyoruz arkadaşlar.
İyi, girebilirsin, sorun yok.
Ayak yok yok.
Sıkıntı yok.
Yumurtlamışlar oraya bak.
Parazit yapmasın diye girmiyorum.
Yok, yapmaz. Hepsinin de şeyi yapıldı.
Aşıları full.
Ha, hepsi tam full.
Emeğine sağlık. Abi horoz da harbiden muhteşem.
Evet, horozumuz çok iyi.
Yaş var ama onda değil mi abi?
1,5 yaştan fazla şu an. En güzel civciv alacağı dönem.
Ha, çünkü
İbik falan ne kadar kısa. Bu yaştaki Brahmalarda ibik çok büyük olur. İbiği çok ufak.
İbiğin kısa olması iyi değil mi abi?
Efendim?
İbiğin kısa olması mı iyi?
Kesinlikle.
Şimdi bende Brahmalar var. <laughs> Büyük ibikli bir horozum vardı. Onu verdim ama yine de 3 tane güzel horozum var. Abi.
Rusyan Orlov.
Ben çeviremedim abi. Bir daha söyle.
Rusyan Orlov. Biraz daha kibar Russian Orlov diyorlar bunlara.
Rusyan. Of. Of diyorum.
Çok değişik bir hayvan.
Arkadaşlar şu güzelliğe bir bakın. Ben gerçekten bu kadar çeşidin olduğu bir yer görmemiştim. Abinin emeğine sağlık. Bir tanesi yumurtada.
Evet, yumurtada. Girebilirsin. Tabii tabii.
Müsaade vermişti. Abimiz. Horoz onu çok sevmiş ama.
Evet.
Bayağı bir sırtını parlatmış.
Aynen öyle.
Abi şu sakala bakar mısın ya?
Daha bu sakallar dağıldı şimdi. Şöyle dağıldı. Yumurta dönemi hayvanlar hırpalanıyor biraz birbirinde. Normalde gözlerinden göremezsin.
Allah Allah.
Bahar döneminde evet.
Şu sakala bakın arkadaşlar. Ama renk tonu da çok güzel. Kar yağdı.
Çok güzel. Evet.
Horozun da yine boyu posu çok iyi.
Daha bunlar genç bu senenin. Yani daha 9 aylık civarındalar.
Kendi hayvanlarınızın üretimini yapıyorsunuz galiba.
Tabii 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 tabii.
Çünkü bilezik de gördüm çoğunda.
Bir de bunların yavruları var. Ben size orayı da göstereceğim civcivhanemi.
Evet. Gidelim, hiç rahatsız etmeyelim burayı. Arkadaşlar
İşte benim en favori takımlarımdan biri. Gelebilirsin.
gerçekten
Buff'ların.
işte bizim ilerleyen zamanda kadroya katacaklarımız arkadaşlar. Çok güzel.
Girebilirsin oradan sultanlara bakabilirsin.
Çok güzel. Şöyle yapalım. Baf Brahmalar.
Evet. Buff Blue bunlar. Bunlar da bu sene inşallah yarışmaya hazırlayacağız yavrularını.
Allah yolunu bahtını açık etsin abi.
Amin inşallah.
Gerçekten emek var. Heh. Bunlar da yine sevdiğimiz bir ırk arkadaşlar.
Sultanlarımız yumurtlamışlar. Bak yine. Yok, kanlanmış.
Bir tane
Riske atmıyoruz yumurtaları. Üçkağıtçılar niye ama folluk koymamışsın abi?
Yok, folluk koymuyorum. Girmiyor folluğa. Bunlar alışkın böyle.
Ha, yere yumurtluyor.
Yere yumurtaya sıkıntı da yok.
4 tavuk bir horoz.
İki horoz.
4 tavuk 2 horoz.
Şu horoz bir horoz.
Evet tamam, gördüm.
Çok güzeller ya.
Bu neden böyle yapıyor?
Şuna bak.
Tavuğun boynu yamuk.
He.
Ama şakır şakır yumurtluyor. Horoz da karıyor.
Yok.
Civcivsini de alıyor. Sıkıntısı yok.
Hiç problem yok o zaman. Gayet başarılı.
Hepsi çatalabik. Tüm ırkın özellikleri taşıyor.
Arkadaşlar
Ayak rengi, gaga rengi.
yorum, beğeni eksik etmiyoruz. Abim gerçekten çok güzel emek vermiş. Çok güzel damızlıklar yapmış.
Bunlar cüce koşinlerim.
Yok yok arkadaşlar. Hem bir yandan bakıyoruz.
Bakın bunlar daha büyüyecekler inşallah.
Ey maşallah.
Şu güzelliklere, şu formlara bakın.
Ey maşallah. Renk tonlarına bak. Şu
Gelen tavuğun güzelliğini görüyor musun? Ona bilezik takmadım.
arkadaşlar.
Aslında tam yarışmalık bir tavuktu. Kuyruk formu, her şeyi çok iyi.
Şunların güzelliğine bakın ya. Arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Lütfen en beğendikleriniz bunlar da olsa şunlar da olsa diyerek yorum yapın, beğeni yapın, video üste taşınsın. Ne kadar izletirsek o kadar güzel olacak. Bu abimizin emekleri de üste çıksın. Çok güzeller abi ya. Bunlar kaç aylık şimdi?
Bunlar yaklaşık olarak bir boy var. 3 aylık, diğerleri 4 aylık.
3-4 aylık.
Evet bak şu ufaklar 3 aylık, şu öndeki büyükler 4 aylık.
Ufak dedikleri de arkadaşlar kendini tamamen kurtarmış bebekler.
Kurtarmış.
Şöyle göstereyim. Çok güzeller. Beyaz da var bir tane içlerinde.
Ben sabahleyin kalkarım 7'de. Kendim kahvaltı etmeden baştan bunları. Ben bunları doyurmadan yemek dahi yemem. İlk önce bunlar.
Önce hayvanlar diyorum.
Bunlar o gördüğünüz minorkaların anne babaları.
Önce can. O gördüklerimizin
Ha bak şimdi bunlar anaç tavuklar. Şu güzelliği görüyor musun rengi?
çok iyi. Abi bu horozu yakından göstermek istiyorum. Heh koçum benim be. Çok başarılı. Kanka çok yakışıklısın ya valla. Bunlarda yumurta tavuk şekli satış var mı abi?
Var abi, minorkalar da var. İsteyene anaçları da verebilirim.
Tamam, çok güzel.
Yarkalardan da verebilirim.
Tamam, çok iyi. Ateş abi benim en çok aklıma yatanlar söyleyeyim.
Bu mu?
Evet abi. Minorkalar.
İspanyol. İspanyollara benziyor zaten bunlar be.
Asıl şimdi süper.
Yumurta durumu nasıl abi bunlarda?
Yani Ligori'nden sonra en iyi.
Tamam. Çok iyi. O zaman çok iyi.
Bunlar benim
Köy tavuğu bunlar.
kel boyunlarım evet. Ama içindeki horoz Viandot horoz.
Bunları da.
Çok kaliteli bir horoz.
Niye onlar onunla eşler?
Saldım. Biraz değişik yavru gelsin diye. Bunları eve yumurta, eşe dosta yumurta.
Her şey.
Türkmen mi? Türken mi?
Arkadaşlar kelaynak kuşu gibi tavuklar. Horoz da çok güzel yalnız içlerinde. Viondote.
Silver bir yalnız.
Silver. Hiç bilmediğim için abi yanlış anlama.
Yani yo estağfurullah oğlum.
Kendimden yorum yapıyorum. Daha var mı?
Var abi.
Daha varmış arkadaşlar.
Bantamları göreceksin şimdi bak.
Oh, burada da hayvan rahatta.
Bak asıl bunlar.
Silver Viandot'un bantamı.
İşte Wyandotte mini bantam.
Pens.
Şu güzelliğe bakar mısın? Böyle bir estetik mi var?
Arkadaşlar hepsi birbirinden güzel ya. Eşsiz güzeller. Şu horozu biraz yakından görelim. Tavuklar bir çıkın kız. Kız çıkın oradan kız. Heh. Çok güzeller. Allah yolunu bahtını açık etsin abi. Çok güzel emek var. Çok güzel hayvanlar var. Ve sağlıkları, yerleri hepsinin ayrı ayrı güzel.
Burası da anaç Amerikan usta işte. O beyazların anneleri babaları.
Yavruların hepsinin anne babası.
Heh. Görüyor musunuz yaşmakları, ibik şekillerini?
Arkadaşlar mavi yumurtacıların anne babaları. Yarka satışı var bunlarda.
Ama sabahleyin aldıydım bir tane daha yumurtlamamışlar.
Yatıyor hayvan yumurtlayacağım diye.
Yumurtacı.
Çok güzel. Başarılı. Şöyle bir bakalım. Vallahi hep süs güvercini, süs güvercini. Bu kez arkadaşlar şanslı.
Ve yumurta adedi olarak şunlar var ya, akıl almaz. Ben böyle bir şey görmedim.
Amerikanuslar da yumurta konusunda çok iyi diyor.
Yani bu beyazları ben bu sene ilk defa denedim.
Aha.
Anormal. Burada işte ufak yarkalar var.
Karışık yavrular.
Evet, fizanlar, ispençler, koşinler.
Açabiliyoruz mu? Var mı böyle?
Tabii ne demek, ne demek.
Yani ama şey gösterelim. Telden görünmüyor.
Tabii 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 tabii.
Arkadaşlar burada da civcivler var. Her telden sürülmüş, yumurtalar çıkmış. Bunlar da burada büyüyor.
Asıl civcivleri göstereceğim şimdi. Yaklaşık 400 adet var.
Yaklaşık 400 adet civcivimiz var.
Evet.
Onlara da bakacağız.
Tabii şöyle gelin.
Gel.
Hem çiftliği genel bir çek.
Abi.
Tabii ki de abi.
Yemek ver.
Arkadaşlar şöyle gösteriyoruz. Ne ararsak var.
Bilen adamla iş yapıyor.
Hayvanlar salımda mı? Hayvanlar.
Hayvanlar damda, civcihanede.
Yok yok. Koyun kuzu.
Yok, onları da göreceksin.
Bunlar Linda mı geçiyor?
Öndeki Linda, arkadaki yerli kaz.
Yerli kaz Linda. Arkadaşlar bunlar da çok güzel. Keyifleri yerinde. Şöyle göstereyim. Şu mekanda bir. Mekan da rahat 100 yıllık bir mekan var abi.
Burada kesimhane falan da yapıyor. Tabii tabii. Tabii kesin yapıyor.
Koyun kuzu da var arkadaşlar. Bakın.
Gel abi burada. Heh.
Koyun kuzu olayında adak olayı oluyor mu abi?
Adak, kurban, kasaplara çalışıyoruz.
Çok güzel. Bunları da gösterelim ya. Ne güzel gelmişiz.
Tabii tabii tabii. Öyle adak işiniz olduğu zaman her türlü evinizin kapısının önünde bile keseriz, sorun yok. Bursa olması bile önemli değil.
Gel burada da dolu.
Evet arkadaşlar. Kapıda kesim de yaparım dedi. Oh maşallah.
İşte kontroller.
Kuzulara bak.
Heh, bunları da çekin işte. Bunlar işin şenlik tarafı.
Kuzulara bak.
Maşallah.
Allah can pekliği versin. Ya çok güzel. Allah'ım.
Bu ikiz.
Arkadaşlar bu cücükleri görün.
Bunların annesi öldü. Muhammed diye bir bakıcımız var. Onlar baktı şu ikisine. Doğduğu günden beri kocaman oldular. Al bunları götür Bursa'ya, arkandan gelirler. Ama Muhammed götürecek.
İnsan alışık. Onu da tanıyorlar.
Bankaya bankaya, pastaneye pastaneye girer, korkma.
Şu ne cins bu?
O da o şey abi, Kayrova.
Çok iri ya.
Ha.
Çok iyi bir koç.
Merinos mu?
Yok.
Tamam.
Bunlar Doğu Alman ırkı. Eski Doğu Alman. Ostfriz diyorlar bunlara.
Çok iri ya.
Hatta biraz daha kaldırayım ben. Şşt, Osman! Kalk oğlum.
Hiç oralı bile değil.
Osman! Kalk oğlum. Kaç koca adam.
Osman Aga'yı da...
Aç hadi.
Sabahlara dayanamam Osman Aga.
Ey
Eh koçum benim, o ne be, dana gibi. Emeğine sağlık. E şimdi arkadaşlar maşallah demeyelim de ne diyelim hadi. Hadi. Hadi bakalım. Eh koyunların iki katı.
Tam bir dominant erkek.
Tam damızlık. Onda yaş durumu ne abi?
Yaklaşık olarak 2 yaşında daha erken.
O daha gençmiş ya.
Tabii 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 daha genç.
Ben gördüm dedim herhalde 4-5 var o. Heh şimdi arkadaşlar bir dakika. 400'e yakın civciv demiştik. Bence var buralarda. Allah.
Tek tek açayım.
Allah can pekliği versin.
Bunlar üretim.
Yanması mı yanmıyor?
Lambası yanmıştır onun.
Evet arkadaşlar. Var mı civciv isteyen? Civciv satışı var mı abi?
Tabii ki. Esas bunlar Silver Wyandotte. Sarı siyah Wyandotte bunlar. Ama bunlar Türkiye'nin en iyi ırklarından mesela. Dorper'dan. Buradan Abdurrahman Oluş'tan. Çok iyi ırklar bunlar.
Kaliteli Viyondotlar.
Evet. Türkiye şampiyonlarının yavruları bunlar. Bakın.
Şampiyon bebekler geliyor. Sistem de çok güzel abi. Üstte ufak bir hava yeri.
Evet.
Lamba yanıyor, sıcaklar. Oy oy oy. Bunlar renkleri almaya başlamış.
Evet, sarı siyah bunlar da.
Şöyle göstereyim arkadaşlara. Biraz da yaklaştırayım. Abi emeğine sağlık. Yerler tertemiz. Hayvanların sağlık durumları çok iyi. Bakım çok iyi.
Buradan da alalım.
Oy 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 oy. Bitti sanmayın arkadaşlar. Abimiz yürümüş bu işte. Allah yolunu bahçını açık etsin. Şöyle bakalım. Paçalı sen Brahma mısın?
Brahma.
Belli.
Evet, tek çıktıydı o. Büyüyor bakalım aralarında.
Çok güzel ya. Emeğine sağlık abi. Burayı da geçtik. Sadece GP civciv yemi.
Civciv şu an ilk 20-25 gün veya biraz Sadova veriyorum civcivlere. Sadova'ya. Bir aydan sonra CP'ye geçiyoruz.
İlk bir ay farklı.
Ya CP'nin bir özelliği var. Civciv yemleri ettik civciv yemleri. Hayvanları fazla geliştiriyor. Ya bu da ileride ayaklarında tutulma şubu yapıyor biliyor musunuz? Böyle normal bir kaliteli yem kullanıyor. Sadova yemi. Şu an Türkiye'nin en kaliteli yemlerinden biri.
Sadova.
Evet.
Nerede bulunuyor ki bu?
Her yerde var abi bu sene.
Bursa'da Uludağ yem var Veysel kardeşim.
He.
Aha. Sahibi orada.
Veysel abime
Veysel'de mi?
Evet.
buradan selam olsun.
Ha, ondan sonra CP'ye geçiyoruz.
Bir aydan sonra CP'ye geçiyoruz.
Ha, geçiyoruz. Bir ay 40 günden sonra CP'ye geçiyoruz.
Sadova. Önce Sadova sonra CP. Ama anaçlarda CP kullanıyor.
Mesela o Silver Viyana Toros var ya, bu o ırklardan çok iyi olacak.
Evet.
İbik şekli, desen şekilleri.
Arkadaşlar aşkla yaşamak böyle bir şey.
Aynen.
Hayvanı anlatırken abideki mutluluğu ben algılayabiliyorum. Çünkü biz de yeri geliyor bazı hayvanların gözünün içine bakıyoruz. Ne kadar güzel olduğunu görmek ayrı bir şey. Siz
Ben her gece bir de 12'de gidiyorum kontrole bunlara. Aman bir şey oldu mu? Ampul yandı mı? Su kaldı mı? Suyu devirdi mi?
Bu
Yusuf abi sen
çok güzel.
ilgi.
telefon numaranı da söyle abi bir daha tekrar.
Abi onu biz kendimiz atacağız çünkü YouTube müsaade etmiyor.
Heh, tamam.
Biz isteyene kendimiz vereceğiz. Abinin numarasını ben alacağım.
Tamam.
Abiye de çok desteğimiz olacak inşallah. Ben farkına şimdiden vardım.
Ya biz bir de şey istiyoruz yani, benim bir oğlum var şu an.
İzleyen arkadaşlar da varacak.
Viyana'da okuyor. Ekonomi okuyor. O burada şu an çalışıyor.
Allah
Gidemedi Viyana'ya. O güzel bir internet sitesi hazırlıyor.
çok güzel.
Bununla ilgili.
Çok güzel.
Adını da koyduk mesela. Extav dedik. En güzel süs tavukları.
Vallahi bir şey diyemem ama ben seyircilerime güveniyorum. Bu videoyu bol bol izleyip çok yukarılara taşıyacaklardır.
Bir de şu var. Yani ben şuna da karşıyım. Hayvanı verdikten sonra arkama bakmamak gibi bir şey yok. Ben şunu da söylüyorum. Örneğin benden belli grup hayvanlar aldınız. Mesafe İstanbul'a kadar diyelim.
Kalitesinin de arkasında durun.
Ben hayvanların aşı programını veya bakımlarını, sağlıklarıyla ilgili siz anlıyorsunuz, anlayamayanlar için 15 günde bir ayda bir gidip kontrol etme garantisini de veriyorum.
Tabii.
Yani geleceğim, aşı işini takip edeceğim, aşısını yapacağım.
Abi her şehre gidemezsin ya.
Hayvanların sağlığına, her şehri demiyorum bak.
Zor, zor dedim.
Marmara bölgesini çiziyorum.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu videoyu belki Türkiye'nin dört bir yanından izleyecekler. Kars'tan da izleyenimiz var. İzmir'den de izleyenimiz var. Her yerden izleyenimiz var.
Marmara bölgesi diyelim buna.
Yakın ilçelere ziyarete de giderim diyor.
Evet, Marmara bölgesi diyelim.
Hayvanlarımızın şöyle civciv yerlerini göstereyim arkadaşlar.
Yani hem teslim ederiz, aşı takibini yaparız kişisel olarak.
Çok güzel. Abi çok çok teşekkür ettik. Eline emeğine sağlık. Çok güzel hayvanlarımız var.
Ben teşekkür ederim. Geldiniz.
Çok keyif aldık. Arkadaşlar yorum beğeni eksik etmeyin. Burada her şey çok çok güzel.
Bakın sultanların yavruları da büyüyor.
Bunlar sultan yavruları mı?
Bakın. Hepsi.
Tam kapatacaktık ama.
Şunlar da şampiyon olacak inşallah. Brahma yavruları.
Yolları açık olsun.
Geleceğin şampiyonları.
Kanat telekleri evet.
Öy, nasıl zıplaşıyorlar.
Şu ayağı ezilmiş mi şu?
O doğuştan.
He.
Bazıları hafiften olur.
İspencin oluyor. Esas burada da var şeyler, zibritler var.
Pardon, özür diliyorum. Zibrit.
Evet, gümüş zibritler var. İspençler var.
Çok güzel ya. Abi bütün...
Ya sistem çok basit, ben onu diyorum. Mesela siz bunu ana kucağı gibi düşünün. Ampul yanıyor, ısı veriyor ama normal sarı ampul. LED değil. Üşüdü mü ampule gelir.
Yüzlük mü bu?
Bunlar 200, onlar 100.
Yüzlük mü?
Ufakken 200'den başlıyorum. Büyüdükçe 100'e çıkarıyorum.
He, üşüdü mü onun yanına geliyor.
Aynı düşün kurt tavuk gibi. Üşüdü mü ışığın altında, sıcaksa etrafa yayılıyor.
Ana kucağı. Sıcaksa uzaktadır. Çok güzel.
Yani basit sistem. Bunu bir şeyde bile yapabilirsin civciv büyütmeyi. Karton kutu içinde bile yapabilirsin.
Çok güzel. Çok güzel. Çok teşekkür ettik abi. Geniş bilgi ve güzel hayvanlar için. Arkadaşlar yorum beğeni eksik etmeyelim. Bu çiftliğimizin adı neydi abi?
Abi Tavukçu Yusuf diye geçiyor.
Tavukçu Yusuf.
Benim lakabım Tavukçu Yusuf zaten.
Tamam. Hani olur ya belli bir ad vardır. Öyle girelim.
Ha yok. Ama şey ismi mesela sanal alemdeki ismi şey olacak. Ex-Tav. En güzel süs tavukları.
Tamamdır abi. Tamamdır abi. Allah'a emanet.